Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün 3 malzeme ile enfes bir tatlı yapıyoruz. Hemen 5 dakikada hazır. 1 litre sütümü tencereme aldım. 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. 5 yemek kaşığı dolusu nişasta ekleyelim arkadaşlar. Ve iyice karıştırdıktan sonra altını açalım. İyice pişireceğiz. Hatta piştikten hemen sonra kapatmayın arkadaşlar. İyice karıştıralım mutlaka. Bir pakette ben vanilya ilave edeceğim. Piştikten sonra yaklaşık 3 dakika daha kaynamaya devam etsin. Daha sonra kapatıp borcama dökeceğim. Siz isterseniz kalıbınız varsa kalıbınıza da dökebilirsiniz. Elinizde hangi malzeme varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi pişirelim. Tatlımız pişti. Biraz daha karıştıracağız bu şekilde. Daha sonra altını kapatıp borcamımıza ekleyelim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra yaklaşık 3 saat buzdolabında dinlendirelim. Daha sonra çıkarıp servis yapabiliriz.